Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on yedi Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Hava durum bilgisine sizlerle birlikte bakalım. on yedi Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi günü itibariyle. Marmara bölgesiyle videomuza başlıyoruz. Marmara bölgemizin çoğunluğu bulutlu, yer yer parçalı bulutlu, herhangi bir yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi iki derece. Bugünlerde sıcaklıklar Türkiye geneli artmış vaziyette. Ege bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu. Ege bölgemizde de herhangi bir yağış ihtimalinin olduğunu söyleyemeyiz. Yağış ihtimali yok. En yüksek sıcaklığımız yirmi santigrat derece. Akdeniz bölgemiz Antalya parçalı bulutlu. Diğer tüm illerimiz güneşli. Herhangi bir yağış beklentisi yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi üç derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli. Herhangi bir yağış ihtimali bulunmuyor. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı on altı derece. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz parçalı bulutlu, Orta ve Doğu Karadeniz güneşli, herhangi bir yağış ihtimali bulunmuyor. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda yirmi bir santigrat derece. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli ve herhangi bir yağış ihtimali bulunmuyor. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı on iki santigrat derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli. Güneydoğu Anadolu bölgemizde de herhangi bir yağış ihtimalinin olduğunu söyleyemeyiz. Herhangi bir yağış beklentisi ihtimali bulunmuyor. Güneydoğu Anadolu bölgemizde de en yüksek sıcaklık da on dokuz derece ve hava tamamıyla güneşli. Ekranda da görebileceğiniz üzere, haritamızda da görebileceğiniz üzere Türkiye'de herhangi bir ilimizde, herhangi bir bölgemizde on yedi Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi günü itibariyle yağış beklentisi bulunmuyor. Bu videomuzda on yedi Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi gününün yirmi dört saatlik Türkiye genel hava durum programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.